Bakacağız.
Ya yeni taktik.
Evet, sefte yapalım aile balık. Yazdım aile balık. Olduğu gibi lüfer.
yirmi milyon orası abi öyle olduğu gibi. yirmi milyon orası öyle olduğu gibi.
yirmi.
Ne alırım ne yerim.
Ha?
Olduğu gibi lidaki.
Levent abi versene onu.
Olduğu gibi lidaki.
on beş milyon orası abi öyle olduğu gibi. on beş milyon burada, on altı milyon gelmiş oraya.
Çipura düşmeye başladı yavaş yavaş.
on yedi milyon gelmiş oraya. on yedi milyon orası. Tonga orası.
Üç tane dişli.
Palamut yerseniz palamut alalım.
dokuz milyon orası abi, üç tane dişli. dokuz milyon buradaymış orası.
Yok lan palamut ne ya. Siz sosyal dediniz, barınamayacağı bir şey yapıyorsunuz, ben ne yapayım?
Ben şu babamdan
Üsttekini mi?
iki kilo barbun abi.
on beş milyon da burası abi, iki kilo. on beş milyon buradaymış burası.
Mustafa geçeceğim.
on altı milyon gelmiş buraya. on altı milyon burası. Burası taşçının üstü.
On altı liman. Üç buçuk kilo.
on beş milyon da burası abi. on beş milyon buradaymış burası. on beş milyon burası. Hasan abinin demiş Hüseyin orası.
İki kilo.
on üç milyon da orası abi. on üç milyon orası ikisi. üç kalem varmış orada.
On üç mü?
on üç on üç geç aşağıya köşeye gel, aç onları.
On üç.
Aç amca o barbunları be bir zahmet.
On üç.
Aa, barbun güzelmiş ya.
İki kilo burası.
Yetiştirelim mi bunları yoksa dursun?
Yok yok gerek yok abi, gerek yok.
yirmiden aşağı
Yok da belli zaten, yazdım fiyatçılarını.
Kooperatif değil mi?
Bakarsın biz size veririz, bir tane adam veririz abi.
Tamam. Ya da otuz yazayım.
otuz milyon da oraya gelmiş abi. otuz beş gelmiş oraya. otuz altı otuz yedi milyon gelmiş oraya. otuz sekiz gelmiş oraya. kırk milyon, kırk bir milyon gelmiş oraya.
Bayram geldi baba.
kırk iki gelmiş oraya.
En güzel bak böyle dolaş.
Oo, lan ne yaptın? Bayram geldi.
kırk üç milyon gelmiş oraya.
Yazın.
kırk üç milyon orası. Körfez Hüseyin orası. Osman abinin.
İki kilo devam et. Geç. Tamam tamam. Önde ya.
on beş milyon da orası abi. on beş milyon da orası.
Ben geçen alalım on beş dakika.
Geç oraya Hüseyin.
on beş kimde abi?
Bak şunu alalım biz. Şunu, şunu şurada var ya.
Bizim.
on beş.
Ya şu şu diyeceğim ama ortam zaten.
iki kilo.
on beş milyon devam ediyor abi. iki kiloymuş orası. on beş milyon.
Geç altına.
Geç Hüseyin orayı da.
iki kilo devam et Mustafa.
Aynı abi, on beşten devam ediyor onlar.
Yaz kağıtları koy.
Yaz Hüseyin orada bir kağıt.
on beş. Devam et sen.
Aynı abi, on beş milyon da burası.
Yaz bunu bana.
Bir dakika, oraya daha gelmedik.
Buradayız.
on beş. on beş Toray mı? Bir dakika. on beş Toray. Tamam abi.
Gel buraya abi. Sıra burada.
bir, iki, üç. Nerede sen? Arkada.
Burada burada.
Onu bize yazacaksın Hüseyin.
Buraya kağıt ortaya tamam. Tamam abi. Şu tut Toray.
Koy kağıtlar üzerine.
on beş kop.
Buna da koy kooperatif diye.
Tamam abi. Onu, onu da belli, tamam.
Hüseyin koy ona da bir kağıt.
Olduğu gibi abi.
on beş aile balık.
Al kağıdın üstünden değiştir, kağıtları karışmasın.
Olduğu gibi.
yirmi beş milyon da burası abi böyle olduğu gibi. yirmi beş milyon buradaymış burası. yirmi altı milyon gelmiş buraya. yirmi yedi milyon gelmiş buraya.
Koy abi oraya.
yirmi yedi milyon burası.
İçeri geçer içeride on beşten kilo alır.
yirmi sekiz milyon gelmiş buraya. yirmi dokuz milyon gelmiş buraya. otuz milyon gelmiş buraya. otuz bir
Tabii en güzeli.
Tabii canım neymiş ne para vereceğim?
gelmiş buraya. otuz iki gelmiş buraya. otuz üç gelmiş buraya. otuz dört. otuz beş gelmiş buraya.
On beşten açıyorlar zaten kilosunu.
otuz beş milyon. Hasan abim şey bu.
otuz beş.
Şeylerin şunlar on üçten saçları.
Evet.
Almadı kimse ya.
Bir buçuk kilo.
on beş milyon da burası abi. bir buçuk kiloymuş burası.
Ne alacağım ben balığın
on beş milyon burası. Ver Kemal'e.
Gel gel.
on beş. Aile.
Nereye?
Işıl'a şey atalım biraz.
Ne?
Kıbrıs atalım.
Evet.
Gel.